Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölüm fragman ikiden Seyfer'den fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in güzel fotoğrafları geldi arkadaşlar. Sizler de bu fotoğrafları beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek arda arda, bizi takipte kalın. Takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmına yazın. Yorumlarınızı elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat sonra yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.